Bu videomuzda ID ve class kavramından bahsedeceğim. Bunun için yeni bir sayfa oluşturuyorum. Layout'umu ekledim. Örneğim şu şekilde devam edecek. Burada butonlarım olacak. 2 adet butonum olacak. Butonu oluşturmayı henüz görmediğimiz için buraya takılmamanızı istiyorum. Bu şekilde burada butonumu oluşturuyorum. Şimdi öncelikle ID kavramıyla başlayalım. İkisine de gidip ID yazıyorum. Burada vereceğimiz ID'ler aynı olmamalıdır. ID, TC kimlik numarası şeklinde düşünülebilir. Yani sayfamızda bulunan herhangi iki elementin, birden fazla elementin ID'si aynı olamaz. Bunun sebebi şu, biz burada tasarımını yapıyoruz sayfamızın. Fakat kod kısmını yazan kişi, yani biz de olabiliriz, başkası da olabilir. Bu kod kısmını yazdığında ID'ler aynıysa sıkıntı yaşayacaktır. Çünkü bazı özellikler ID'ye göre verilir. Yani diyelim ki bu butonlara tıklama özelliği vereceğiz. Yani bu butonlara tıklandığında ayrı ayrı olaylar olacak. Buna tıklandığında ayrı olay olacak. Buna tıklandığında ayrı bir olay gerçekleşecek. Burada tıklama olayı ID'ye göre verildiği için ID'lerin farklı olması gerekmekte. Bu yüzden ID'lere farklı vermeye özen gösterelim. Butonlara btn1 dedim. Gidip aynısını buna da kopyalıyorum. Ben burada herhangi bir hata yaşamam. Fakat dediğim gibi kod kısmı yazıldığında sıkıntı çıkacaktır. Çalıştırıp görelim, çalışacak gayet başarılı bir şekilde. Gördüğümüz üzere iki butonum da geldi. Herhangi bir hata vesaire almadım. Yine de ID'lerin önceden bahsettiğim gibi, az önce bahsettiğim gibi farklı verilmesi gerekmekte. Sonrasında class kavramına gelelim. İkisine de class veriyorum. Biz geçen videoda style vermiştik ve bazı özellikler vermiştik. Burada style'la vermek çok doğru değil normalde. CSS ile verilir. CSS'te de şöyle, diyelim ki biz bir class oluşturacağız. Bu class'ın ismini kendimiz veriyoruz. Class dediğimde sınıf şeklinde düşünülebilir. Yani bu sınıfın içinde özellikler var. Diyelim ki arka planı kırmızı ayarladım bu sınıfın içinde. Bu sınıfın adını da btn koydum. Gelip ben buna btn yazarsam, btn demeyelim de burada bu da btn, bu da btn olduğu için karışmasın, x diyelim. X diye bir sınıf oluşturdum. Bu sınıfın içinde Gelip arka plan rengini kırmızı olarak ayarladım. Ben gelip burada da x'i çağırabilirim. Burada da x'i çağırabilirim. İkisinde de arka plan rengi kırmızı olarak ayarlanmış olacak. Class özelliği ile. Class zaten kelime anlamı olarak sınıf demek. Birden fazla class kullanılabilir mi? Peki evet. Diyelim ki y diye bir class'ım daha var. Bunu nasıl kullanacağım? X'ten sonra bir boşluk bırakacağım. Y yapacağım. Bu sayede hem x class'ını hem y class'ını kullanmış oluyoruz. Yani ilk class'ın ismi boşluk ikinci class'ın ismi şeklinde kullanılabilir. ID'ye TC kimlik numarası dedim. Class'a da saç rengi veya göz rengi diyebilirim. Yani TC kimlik numarası aynı olan birden fazla birey bulunamaz. Fakat saç rengi aynı olan birden fazla birey bulunabilir şeklinde düşünebiliriz. Bu videomuz bu kadardı. Bundan sonraki videoda yine HTML'in özellikleriyle devam edeceğiz.